Cengiz abi merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, Isparta'da fotoğrafçılık deyince akla gelen ilk isimlerden birisiniz. Ee, e, dolayısıyla bizde de çok emeğiniz vardır.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, onun da hakkını vererek başlamış olalım. Bugün böyle güzel bir açılış e, töreni var burada.
Sağ olun. Gerçekleştirme, evet.
Sergimiz var. E, nedir burada, neler oluyor, neredeyiz, bir sizden dinleyelim mi?
Şimdi burası e, doğada sanatçılar merkezi, sanat merkezi olarak e, değerlendirdik. E, bir tiyatrocu arkadaşımız var, bir drama sanatçısı arkadaşımız var.
Hı hı.
Bütün sanat etkinliklerini e, doğayı seven sanatçılar için hazırladık.
Evet.
Şimdi bugün açılışta e, fotoğraf sergisiyle başladık. Bu benim fotoğraf sergim. Aşağı yukarı otuz yıllık bir e, projeden ortaya çıkmış bir sergi. otuz yıldır Antalya Film Festivali'nde e, sanatçıların portre fotoğraflarından oluşan bir sergi. E, aşağı yukarı iki yüz civarında e, artist, oyuncu, aktrist fotoğrafları e, çalıştım. Tabii uzun soluklu bir proje bu.
Bu Altın Portakal Festivali'nde çekilmiş fotoğraflar.
Evet, festivalde çekilmiş fotoğraflar. Her yıl festival dönemi e, Antalya'da olurum. E, çok yakın plan, mümkün olduğu kadar oyuncularla yakın planda fotoğraflar çalıştım. Hep portre fotoğraflarıdır zaten hepsi. Buradaki e, fotoğrafı olan sanatçıların e, önemli bir bölümünü e, kaybettik maalesef. Anılarıyla yaşıyor e, aramızda. Zaten foto...
Evet, bir anlamda da vefa sergisi gibi bir şey değil mi?
Evet, vefa sergisi gibi. Aynen öyle.
Evet, evet, harika.
Aynen öyle. Her türlü sanatçıya ve sanata açık bir e, alan olarak e, tasarladık. E, burada para kazanmak bizim için e, sonraki bir düşünce. Esas olan sanatçıların özgürce üretebilecekleri bir alan yaratmak.
Hı hı, hı.
Niyetimiz oydu. O niyetle yola çıktık.
Evet, harika. Burayı bir tarif edelim. Neredeyiz şu anda? Onu da izleyicilerimiz e, öğrensin.
Burası Milas'ta. Milas'a aşağı yukarı iki yüz metre daha tam Milas Mesireliğine varmadan iki yüz metre beride bir yer. Sol tarafta iki katlı taş bina.
Evet.
Bahçesinde oturma mekanları var. Doğal kaynak suyumuz var. İki tane küçük havuzumuz var. Evet, hobi bahçesi gibi de düşünülebilir.
Peki,